Arkadaşlar ben Fakir Sonic. Bu videoda Modern Bey beni kurtarmaya geldi. Cidden Modern Bey'den Allah razı olsun. Arkadaşlar eğer benle Modern Bey'e güç vermek istiyorsanız veya bizim zengin olmamızı istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ve yorumlara ise 2 artı 5'in cevabını yazan ilk 10 kişinin yorumuna sabitleyeceğim ve ben kalp atacağım. Yani Sonic kalp atacak. Hadi bakalım arkadaşlar videoya geçelim. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakalım bay bay.
Vallahi yeminle sıkıldım ya. Bu köylülerin işini yapmak artık sıkıldım ya. Benim farklı bir şey bulmam lazım. Ne yapmam lazım ya? Of ya. Şuna bak. Sabah akşam burada gelip ot temizliyorum. Bunları ekiyorum. Bunları biçiyorum. Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya. Çık lan. Çık. Yedek kasene. Burada işimizi yapıyoruz ya. Allah Allah ya. Ek bir daha bunları. Of ya of. Arkadaşlar bu köyde böyle tıkılıp kaldım. Benim bir şey yapmam lazım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım ya. Sandıktan bari şunları alalım mı? Bari kendimize set met yaparız ya. Şu önümüze düşman müşman çıkar şimdi, hiç onlarla uğraşamam vallahi ya. Biraz hava alayım ya. Of. Aa, zaten her tarafım tuttu arkadaşlar. Her tarafım tuttu ya. Burada ne var? Allah. Ona lan öyle. Orada sandık var ve sandığın etrafında bir sürü asker var. Bir dakika ya. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hop Enes.
O ses nereden geldi lan?
Enes benim Sonic.
Sonic'e bak arkadaşlar. Sonic öldü ya. Tepeden uğraşıyor Sonic.
Enes ölmedim ben, arkana bak.
Arkama bakayım. Baktım.
Enes sağına bak şimdi.
Sağıma. Sonic? Bu sen misin?
Enes kardeşim, seni görme çok mutluyum, nasılsın?
Vallahi Sonic ben iyiyim de senin burada ne işin var? Sen fakir Sonic mi oldun yoksa? <laughs>
Ya Enes dalga geçme ya. Ben de artık bu köye geldim. Senin gibi ben de buraya çalışıyorum. Beni buraya işçi olarak aldılar. Ben artık fakir bir Sonic'im Enes.
Fakir bir Sonic misin? Nasıl ya? Sen zengin Sonic, senin bir sürü kalem malem vardı.
O kaleyi Herobrine savaşta kaybettim. Herobrine'e yenildim yani. Ve kaleyi artık kendi kalesi yaptı Enes. Enes yardım et. Benim artık zengin Sonic olmam lazım.
Zengin Sonic'e anlıyorum. Sonic, burada bir tane sandık var ve sandığın etrafında bir sürü asker falan var. O sandığın içinde ne olduğunu biliyor musun?
Evet Enes, biliyorum. O sandığın içinde bir sürü elmas var. Ve elmasları alırsan emin ol sen zengin Modern Bey, ben de zengin Sonic olurum.
Nasıl yani? Onun için içerisinde elmas falan mı var? Bak doğru söylüyorsun değil mi? Yine bana yalan söylemiyorsun.
Evet Enes, ama oraya girmek biraz zor. Çünkü bir sürü asker var ve o askerleri yenmek de biraz bayağı şey ister, evet anladın sen.
He, ne yapalım Sonic o zaman? Gel bakalım sen beni takip et. Sonic, bu şehirde hiç böyle adam akıllı silah satın alabileceğimiz bir yer var mı?
Vallahi Enes ben de bilmiyorum ya. İnan ben daha bu köye bir hafta önce geldim. Yani nerede bulabiliriz ki?
Vallahi ben de bilmiyorum Sonic. Buradan bir yerlerden kıyafet falan almamız lazım. Yani üstümüze. Çünkü o askerlerle savaşırsak bizi var ya. Beni hele hele bu tipimle ağzım burnum kırarlar. Bir de senin setine baktığın zaman elinde çıpa mıpa bizi harbiden döverler.
Vallahi Enes doğru söylüyorsun ya. Enes ne yapsak, Herobrine falan mı çağırsak?
Yok. Herobrine olmaz. Herobrine bu görevde bize ihanet eder. Çünkü elmaslı alır ve kaçar. Biz de burada mahsur kalırız. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bir dakika ya, burada bir kapı var. Hop. Bir dakika. Gel bakalım Sonic. Oo Sonic, burada bir sürü eşya meşya var da bunun içinde silah yok. Bunlarda fuel tank falan var. Bu ne? Bir dakika, gidiyor bunlar. Ne yaptım ya ben? Gel bakalım Sonic, içeri gel, içeri gel, içeri gel.
Kardeşim ben gelemem içeri, korkuyorum.
Şimdi Sonic, burada bir sürü eşya falan var. Bunları şöyle bir alalım. Bir dakika, hop. Bunlar var Sonic, burada bir sürü. Bunlar ne işe yarıyor ya? Bak bu var önüm. Bu ne Sonic?
Vallahi Enes ekmeğe benziyor ha o.
Ekmek mi Sonic? Çok saçmalıyorsun bazen. Bu ne ya? Bir dakika. Burada obsidian var. Obsidian zaten ben bulmuştum. Bir dakika, bu var. Aha bu da gidiyor ya. Of Sonic. Silah bulamadık ya. Of, ne yapsak? Aa, bir dakika, burada bir şey var. Bu ne? Bu da bir şey değil ya. Sonic ne yapacağız? İçeri nasıl gireceğiz?
Vallahi kardeşim benim bir fikrim var aslında.
Ne yapacağım Sonic? Hile mi yapacaksın?
Yok yok, hile yapmayacağım kardeşim. Şimdi gel bakalım şu okçu tepesine çıkalım.
Önümdeki mi?
Evet evet oraya çıkalım, gel gel.
Tamam gel gidelim de orada ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok Sonic ya. Gel bakalım.
Kardeşim gel. İlk önce o adamların ne zaman orada durduğunu hesaplayacağız. Ve sonrasında ise ne zaman oradan ayaklarını hesaplayıp sonra ise saldıracağız.
He, mantıklı. Gel bakalım Sonic, izleyelim gizli gizli. Acaba adamlar kaç saat sonra gidecekler? Cidden merak ediyorum ben de. Sen aşağıda kal Sonic.
Tamam kardeşim, sen oradan bak ve bana haber ver.
Şimdi arkadaşlar bu askerlerin belirli ve gitme zamanları var herhalde. Çünkü onlar burada sürekli duramazlar. O yüzden bunların gideceği zamanı falan hesaplayalım ve sonrasında ise hep beraber gidelim ve sandığı açalım. Oley!
Haydi bakalım askerler, gidelim. Galiba etrafta bir kötülük falan yok. Artık sandığı kurmamıza gerek yok. Hadi bakalım gidelim. Gelin bakalım. Koşun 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 koşun. Yarın gene bu saatte buradayız. Hadi bakalım askerler, gidelim buradan. Koş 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 koş. Bravo.
Enes kardeşim kalksana, adamlar gitmişler, kalk kalk.
5 dakikada.
Ya Enes kalksana.
Allah, ne oldu Sonic, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Adamlar gitti Enes. Sandığı şimdi almaya gidebiliriz.
Vallahi mı? Bakayım nerede? Allah, düştüm. Aha. Vallahi yoklar Sonic. Gel gel Sonic gel. Aşağı atla direkt. Allah, düştüm Sonic. Sonic gel Sonic.
Kardeşim geliyorum, Allah ben de atladım, Allah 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 atladım vallahi, her tarafım ağrıdı be Enes ya.
Şimdi Sonic, bu sandığın içinden umarım elmas çıkar ve zengin oluruz Sonic. Sen zengin Sonic, ben ise zengin vatandaş olurum. Hop açtım böyle. Hazır mısın Sonic?
Kardeşim aç da ama ben korkuyorum. Ya kötü bir şey varsa?
Vallahi varsa yandık Sonic. Yoksa bir daha yandık. Hop.
Sonic, burada kitap var. Burada elmas yok Sonic.
Nasıl elmas yok ya Enes? Bir dakika dur, kitabı oku bir. Bakalım kitapta ne yazıyor?
Okuyayım. Hop. Yanlış sandık adamım demiş. Sonic, kandırıldık. Bu sahteymiş.
Nasıl sahteymiş ya Enes? O kadar adam bu sandığı boşuna mı koruyorlar yoksa?
Galiba Sonic, bize oyun oynayan biri var. Ama biz ondan nasıl intikam alacağımızı biliyoruz, değil mi?
Enes, nasıl intikam alacağız? Paramız yok, kıyafetlerimiz yok, silahlarımız bile yok.
Sonic, ilk adımımız bu köyden farklı bir şehre taşınmak. Bakalım yeni şehirde bizi neler bekliyor. Hazır mısın?
Hazırım Enes. Ha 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 ha. Onları yenelim.
Yenelim. Arkadaşlar, sizler de eğer Sonic'le bana güç vermek istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.